Biz traktör alacağız nasip ama ciddiyiz.
Tamam.
Ciddiyiz.
Fiyat yönden de bize yardımcı olmanızı istiyoruz.
Ben abimle konuştum. Yapabilecek olduklarını söyledim. Bunda bir tane ek piston vardır bak, destekleyici.
Tamam.
Ya altmış beşli bakalım. Nedim yetmişli bakalım. altmış beşli bakalım. Fark etmez.
Evet ama biz yetmişlik değil altmış beşlik istiyoruz.
Tamam.
Onun yirmi sekiz jant olacak.
Tamam. Jantlarını ben istediğiniz şekilde teslim ederim.
Aynı.
Abi ben abime de söyledim. Bizde fiyat garantisi var. Bizde motor yoksa yazarım.
Aynı. Aynı değil mi?
Fuardakilere öncelik tanıyacaklar şimdi. Mesela bir, bir, bir buçuk ay içinde hiç kimse fiyat garantisi vermez.
O dedi doğru. O dedi doğru.
Fuardan sonra gene zam gözüküyor ama ben fiyatı sabitliyorum.
Bak. Bak bunun da aynı yine. Ee, burada piston var. iki bin sekiz yüz kaldırım kapasitesi olsun.
Fizik olarak aynı motor.
Bak şunu çoğu şey vermez.
Tabii.
Ee, bu o ara demiri.
Abim biliyor.
Şu ileri bu hidroliği buradan müdahale edebiliyorsun.
Böyle buradan da ayarlayabilirsin.
Mesela buradan romork takacaksın ya.
Kuyruk milinin vitesi burada.
Çift kuyruk mili devri vardı.
Çift kuyruk mili devri var.
Biz burada çift kuyruk mili dört çıkışta. Yani onları özelliğe takılma sen.
Çeker kapalıyken dört tekerde fren var. Dokunduğun zaman otomatik devreye girer çıkar.
Eskiden yoktu.
Evet, motor sürüklenmez.
Ye
Mesela çekeri yok, başka motorlar gibi yavaşlayacağım da geçireceğim yok. Son hız git benim bizim motorla bas çeker geçer.
Ama biz e, Perkins motor istiyoruz.
Bu Perkins zaten abi.
E, Ekapa istemiyoruz.
Tamam, anladım. Abi nasıl isterseniz.
Bin
Bak oturma alanı geniştir. İki taraftan binebilirsin. Direksiyon ayarlanabilir.
normal debriyajı. Çok pamuk gibi yumuşak değil de sert de değil. Normal. Bunlar frenler iyidir. Burada takviye vitesi var. Bu, bu kuyruk mili buradan çalışıyor.
Takviye kaplumbağa tavşanı burada. Kuyruk milinin.
Böyle yukarı çekiyorsun, duruyor. Aşağı indiriyorsun, çalışıyor.
Abi bizim motorumuz
Bak dört çekere buradan düğmeli etmişler. Eskiden goldan giriyordu. Şuradan bir gol vardı. Ee, şimdi onu düğmeli yapmışlar.
Değil mi?
Sen in dört çarpı ikide de düğme frene bassan da dördü bir tutuyor.
otomatik devreye giriyor.
Önemli olan o zaten.
Ha.
Sürüklenmez yani. Hani yükünden geldin şimdi. Yok çekeri alayım durmadı. Tehlikesi yok yani, anladın mı? Zaten otomatik devreye girip çıkıyor yani. Güvenlikli.
Shuttle da olmuş oluyor dediğim gibi. Şu ileri geri, ileri geri.
Levye var evet. Her vitesin buçuğu var.
Hani donanımı iyi değil yani.
Şimdi ağır yükle geldin dur, durmuyorsun. Korkmaya başladın.
Sesler yumuşakmış.
E yok durduracağım da çekere geçireyim oradan düğmeye basayım bilmem ne, gerek yok. Zaten bastığın zaman devreye girecek zaten.
Dördü, dördü tutuyor.
Ha, dördü tutacak yani.
Bunu
Burada da öyle.
Saçtır kaportalar.
Önler değil.
Önler değil.
Yanlar.
Yan saçlar kaportadır.
Önler pla pol, plas değil de polietilen.
Saçtır. He.
Farklı. Yani ömürlük oluyor canım çürümeye karşı da.
Yani.
Hani darbe alırsa kırılır da ama darbe almazsa ömürlük çürümez. Motorun açsın.
Uzun süre kullanmayacak olduğu zaman önde şarteli mevcut. Kapatırsın buradan. Çeker kaldırır koyarsın. Uzun süre kullanmayacaksan.
Akü boşalmasın.
Akü yok bitirdiydi, boşalttıydı. Uğraşmazsın.
üç silindirli.
Tabii üç piston.
Evet, motor da güzel ya. Perkins ya, bildiğimiz motor ya. Hattat da kullanıyor. Birçok marka kullanıyor.
Ya Perkins'in de şimdi çeşitleri var. Bu İngiliz Perkins.
He.
Perkins'in de ıı, ülke ülke değişiyor yani.
Yani öyle mi? Depo burada işte. Depoya dikkat edeceksin.
O yedek depo abi.
İşte süre gene.
İstersen onu iptal edebilirsin bak.
Nasıl için Yeter, yeterli gelmez.
Oradaki depo yeterli dersen. Ha, onu bazıları iptal ediyor. Oraya mesela yatak var bak. Basamak yapıyor.
Bunu, bunu söküveriyorlar ama.
Ha, söküyor bazıları. Şimdi bu motor için normalde onlar da bak yüksektir gene. Bu yirmi dört jant olduğu için aşağıda kalıyor. Ama bunda sıkıntı olmaz bak.
Evet.
Zaten yirmi sekiz jant istediğin için senin böyle olacak abi.
Aynen. Aynen.
Anladın mı?
Evet.
Sana verecek olduğum motorun şeysi böyle, bu şekilde olacak. Jantları bu yükseklikte olacak.
Aynı olacak.
He.
Aynı ağırlıkları olsun. Ağır traktör bunlar.
Aynı abi, birebir ne görürsen sadece ben jantlar bu şekilde olacak yani.
üç yıl garanti.
üç yılda.
Arkadaki depo kaç litre oluyor? Bunu iptal etsek
Abi ikisi yetmiş yetmiş beş litre alır.
azalıyor o zaman. Bir iptal edersek azalıyor.
Yeterli olmaz.
Ha bu, bu alçak değil, bunda sıkıntı yaşamazsın. Bu, bu şeydir.
Bu fazla sorun olmaz hani dikkat et anlamında dikkat edeceksin, tamam.
Tabii.
Başka bir şey gerek yok.
Manevrası çok güzeldir bizim meyveci grubunun.
Evet, bahçe. Buna bahçe oluyor değil mi şey? Bahçe tipi de bunlar.
Meyveci, evet.
Bahçe. Bu bak bu ropsu direksiyondan öndese bahçedir.
Heh.
Direksiyondan bu koltuğun arkasındaysa tarladır.
Doyendir. Kendisi traktörü
Ha yok ya.
Biliyor abi.
biliyor musun?
Oradan bilirsin.
<laughs> Anlıyor traktörden.
Şimdi Nedim veya abi sen yetmişleri mi tavsiye edersin, altmış beşleri mi tavsiye
Ben yetmişi, yetmişi tavsiye ederim abi. yetmiş. Ben onu da satsam satacağım, yanlış anlama. yetmiş en çok satılan motorum benim. Tamam, arasında beş beygir var. Fizik olarak da aynı ama en çok piyasada çok hızlı gider.
yetmişlik Hattat'ın üç bin altmış beşine aynı motor gari. O da altmış sekiz, bu da altmış sekiz beygir. Aynısı.
edersin? Altı aynısı.
O altmış dört beygir, bu altmış sekiz beygir.
Doğru söylüyorum. Çok beygir farkı yok ama insanlarda mesela şey olur. yetmiş hep hani adam bakarken yetmiş bakıyor.
Nedim sırıkçılıkı kaçtı Nedim? İbrahim.
yetmiş, yetmiş olması lazım.
yetmiş mi acaba?
Mehmet abi değil mi? yetmiş.
Ha yetmiş.
yetmiş diye biliyorum.
Bunu da dedim, demin dedim ya sekiz yüz otuzdu bu sekiz yüz yirmi bire bırakırım bu ara özel.
Abi sen niye böyle yüksek fiyat söylüyorsun? Bizi korkutmak için mi diyorsun ya?
Yok canım abi. <laughs>
Gözü geçtim. Bir, bir çay kaymıştık diye mi böyle diyorum dedim
Aa,
Yok abi.
sana.
vallahi veririz parasını Nescafe'lerin ya.
<laughs> Mesela ama şunu ben şey Atça'ya verdim. Cengiz Hacı'ya verdim.
Ha. yüz beş E plus.
Kabinliği yetmiş beş. yetmiş beş. En baştakini.
Ha en başta mı?
Atça'ya gidecek şimdi fuardan sonra.
Hmm.
Burada hazır traktörün yok mu bahçelerde? Hazıra satılmaya hazır şu anda.
Abi o satıldı. O satıldı. Ya yazdıklarımız var. Ben bir an önce kaydırma yapmaya çalışırım yani.
Yani şu an altmış beşli yetmişli ne kadar bekleriz diyorsun sen?
altmış beşli. Hoş geldiniz. Valla o, o bazı şeyler hep benim şeyimde bazen. Şimdi on beş yirmi gün içinde teslim edebilirim.
En fazla bir ay.
Ya kaydırma yaparsam bazı şeyler veya kredi çıkmıyor, yanlış anlama, şey yapıyorum.
Aynen, aynen şimdi.
Sırayı alırım.
Sen nerenin bayisisin? Torbalı mı?
Nazilli. Aydın bölgeye bakıyorum ben. Aydın bölge yani.
on beş günde verebilsen iyi canım. yirmi günde otuz günde verebilsen iyi. Son.
Zaten belki kredinin çıkıncaya kadar da sıkıştırırım.
İşte önemli olan bizdeki kredi bak. Şimdi biz yalan değil, biz peşine alıp varız.
Tabii canım.
Biz kredi. Sen bunlar kaç para kredi çıkıyor dedin onu bunu.
Tabii canım. Önce on on denarla.
Abi beş yüz on lira kredi çıkar ona.
Tabii canım. Buna. İşte ama buna, buna.
yüzde yetmiş beşini.
Üç aşağı beş yukarı. Abi kasko bedeli Ziraat Bankası'nda bir ay geriden gider mesela. Bizden oradan biraz daha düşer yani.
Hı.
Bizim sistemimiz de onlar bir ay bir zam geridendir. Onlar kendi sistemine bakar. Sen ne dersen de yani, anladın mı?
Tabii.
Bunu kaç para çıkar onu? Ay aynı çıkar aşağı yukarı. beş yüz beş yüz onlar arası.
Ama benim tavsiyem sana bu. O da benim malım. O da kötü bir mal diye. Aynı ama üç beygir var bak. Bu normalde yetmiş yazar, altmış sekiz beygir. Ama en çok hızlı pratik budur. Giden yani.
Biz bir gezelim dolaşalım dedim.
Gez dolaş abi, değerlendirsen.
Tamam. Fiyatı aldık.
Fiyat aldık. Bunda az daha kımıldayacak bir esneklik payımız var mı?
Ya arkadaşlar böyle nasıl anlatayım? Ee, tam altmış beşlik için şu ilerideki altmış beşlik için istenen rakam Şu an için yedi yüz seksen bin civarında. Diğer sekiz yüz yirmi bin lira istediler arkadaşlar. Şu modeli. Şu model için sekiz yüz yirmi bin lira istendi. Son olarak yetmişlik meyveciye biraz daha düşecekler ama orada anlaşılmadı. Anlaşamadık. Belki bir araştırsınlar bakalım. Belki yine pazarla oturulabilir. Şu an için beklemede. Sonuç, videonun sonucu şu anda beklemede. Ha, çanta onlar gelecek canım ha. Onları söylemeye gerek yok.
Evet.
Neyse fabrikadan ne geliyorsa gelecek malzemeler.
Halil abiden şey isteyelim.
Branda verecek, branda.
Brandayla şey.
Abi onu Halil Bey'le kendiniz görüşün.
Orta
Abi ha. Çek, çeksin onlar şey olsun.
Hiçbir müşteriye verilmedi şu ana kadar.
Versinler, ne olacak abi ya. Sen reklam bassın, ne olacak yani. Geldiğinde de çekimini, tanıtımını yaparız. Faydası olur, zarar olmaz.
Olmaz olmaz doğru.
İyi, hayırlı olsun tekrar tekrar abi.
Ne yapalım kardeşim, hayırlısı olsun inşallah. Allah ödümü gücü versin inşallah. Önemli olan o.
Amin. Allah Allah utandırmasın.
Ha Allah.
Alınmışın kötüsü yok.
Güzel değil mi? Neden motor? Hoşumuza gitti bizim. Sen Hasan sen de öyle diyor.
Düşünme. Devam.
Tamam. Allah'ım Allah.
Hayırlı olsun.
İnşallah abi. İnşallah önemli olan o.
Hayırlı olsun abi.
Güle güle kullanın.
Amin.
Mesut abi, ooo, Kubota'dan zamanla Massey Ferguson'dan nerelerden tanıyoruz ya? Mesut abi çok yer gezdi. Biliyor yani neyin ne olduğunu.
Doğru.
Hangi markanın ne olduğunu.
Bakalım içeri bırak Ali.
O çıksın.
Doğru olmaz.
Protokolü zor verirler ama bir branda versinler gari ya.
Orada buraya göre de oturuyor.
Aa. He? Konuşuruz sonra arabada.
Patron seninle görüşmek istiyor bir.
Ha.
İçeri Fatih Bey.
Şey değil mi o? Halil Bey'im. Şey, bak, selamünaleyküm.
Sen TikTok, TikTok'ta falan çıkan sen misin?
TikTok'ta var. Asıl YouTube.
Ha YouTube'da çıkan sen ha.
Asıl, asıl YouTube.
Ben seni seyrediyorum ya.
Sağ ol. Germencikliyiz.
Ha gel abi.
Aydın'dayız zaten. Arkadaşı iyi oldu. Aldık. Hayır oldu. Hayır olsun. Güzel o traktör seçtiler. yetmişli seçtiler.
Evet.
Ama sizden değil herhalde değil mi? Siz göster.
Bizden ya göster oğlum, ben babalarıyım.
Tamam ya.
Ben seni TikTok'ta seyrediyorum.
<laughs> Sağ ol.
Ya ama en çok New Holland'da çıkıyorsun sen.
Ne on çıkıyoruz?
Onu mu seviyorsun sen yoksa?
Yok ya, ondan değil. Ben her traktöre eşitim.
Aynen.
Her traktörün artısı eksi varsa
Ama ara sıra bizim traktörü de çıkarsa. Bizim traktörün şanzımanı Alman şanzımanı.
biliyorum. Z F.
Anladın mı abi? Z F şanzıman, buçuk var.
Buçuklu.
New Holland'da o yok.
Biliyoruz. Hepsini biliyoruz.
Evet.
Yeni model çıktı mı çağırın.
E bunu çekiyor şimdi, çıkacak mı bu?
İstersen çıkar, istemezsen çıkmaz.
Yani yok.
Sıkıntı yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak abicim, pazar olsun.
Sağ olun.
İnegöl Eryiğit Traktör İsmet ben.
Merhaba İsmet, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi sağ ol İsmet. Sen nasılsın?
Allah daha iyisin abi. Dolaşıyorduk, bir merhaba diyeyim dedim abi.
İyi ettin İsmet.
Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar yetmişini aldı. Onlar ile branda istiyorlar. Buna bir branda iş yapıverin gari.
Bak, şimdi bak sekiz yüz otuz.
Ya gerekirse alıverin, dışarıdan veriverin. Bir branda verin ya. Ne olacak branda? İş yapın, kırmayın yani.
Abi yok, vallahi yok. Bizde yok onu. Servisler veriyorlar onu ücretle.
Tabii canım.
<laughs> Şimdi biz eğer verelim desek bizim cebimizden gidecek, fabrika ona karşı çıkıyor. Neden karşı çıkıyor? Servislerin kazancına diyor siz e, tecavüz ediyorsunuz diyor.
Ha.
Onu onlar satacak diyor abi.
Hmm.
Servisler bu sefer şikayet ediyor. Bayi şeyi verdi diye, anladın mı?
Hmm. Tamam, anladım anladım.
Bizim ekmeğimize karışıyorlar diyor.
Anladım anladım. Anladım. İyi, iyi oldu. İşte ben söylerim.
Tabii.
Bu traktörün bu eksisi var, bu artısı var. Söylüyorum, rahat da söylerim yani.
Yani yani evet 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 doğru doğru.
Onun için güzel traktör bunlar.
Tabii tabii.
Teşekkürler.
Beklerim Torbalı'ya da gel.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Gelmez neden kral?
İyi iyi, hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
İş yapmayın. Aldığınız gün kârdasınız. Yarın bir ay sonra bu paraları bulamazsınız.
Bulamazsın. Ben de onu işlettim dedim. Bizim emekli olacağımız yok. Bunu satasın, birimizin bakrunu yatırsın. Emekli oluyor geçeriz.
Ha.
O amaçlı bu şeyler.
Mesela fuardaki hemen fuarı da erken teslim ediyorlar. Hani fuarda olan siparişleri çok uğraşıyor fabrika, ilgileniyor, erken gönderiyor. O yönden de içiniz rahat olacak.
Evet, o bir biraz.
Mesela öbür gibi iki ay sonra verir. Şimdi on beş yirmi günde gönderirsin traktörler için. O yönden içiniz rahat olsun. Tekrar hayırlısı olsun. Hiç yapmayın. İyi bakın.
Ne yapıyorsun dedim?
Vermiyorlarmış. Çok uğraştım ben de şimdi içeride.
Olmuyor, veriyor.
Servisler sorun çıkarıyormuş. Ben, biz satacağız niye veriyoruz diye sorun oluyormuş.
Doğru doğru. Şimdi onlar da para kazanacaklar.
Servisler para kazanmak için uğraş olmuyormuş. Ben de uğraşmadım.
Süleyman Gelen alacağım motordan mı bu?
Evet.
Süleyman Gelen alacağım motordan.
Evet.